Kardeşim Recep Acar, Adem Usta ve ben bu beste sen- benden sana gelsin bir tane.
Evden çıktım öylece, yürüyordum sessizce. Ben de denk gelmiştim bir dünya güzeline. Baka kaldım yüzüne, gözlerin gözlerinde tutuluyorum, Allah'ım yardım eyle. Yoluna devam etti, gidiyordu öylece. Ben de gittim peşine, takipteyim sessizce. İlerideki araba bekliyordu onu be. Yine hayal kırıklığı vurdu bize. Ara, arabaya bindi o, ilerlediler hemen. Pes etmek yoktu ulan, atladım taksiye ben. Taksici dedi bana, nereye bu acelen? Prensesi takip et amcacım lütfen. Aracın peşindeyim, kızın takibindeyim. Alışveriş merkezinin önünde durduk biz.
Metro City.
Taksiden indim hemen, gittim kızın yanına. Ulan sanki biz harbiden iç içeyiz. Kız birden döndü bana, hayırdır kardeşim ya, neden takip ediyorsun hadi söyle bana. Birden dedim ki ona, çok tatlısın harbi ya, komik gelecek ama aşığım sana. Kız birden döndü bana, kız birden kahkaha attı. O amına koyayım, besteyi unuttum.
<laughs> Küfür ya.
<laughs> Besteyi unuttum, kapat. Besteyi karıştırdım. Oğlum.